Dinlenmediği için öbür sözlerden soruyor.
Peki o zaman.
Tamam.
Vicdan ve merhameti olmayan herkes yaşam hırsızıdır. Doğru zamanla alakalı değildir. Her zamanda doğruyu savunmak yürekle alakalıdır. Rakibi olmayan insanın takibi olur. Kendinize rakip olun, gölgenize iş düşmesin.
Kamyon yazıları.
Karanlıkla boğuşmadan günün aydınlığı hala karanlığın gölgesinde kalır. Bir tane şiir okuyun madem, kısa bir şiir okuyalım.
Yokuşta geçme beni düzde misin? Yokuşta geçme beni düzde ezer misin diyor. Kamyon yazılarına destek veriyor.
Vaktinizi alıyorum, özür diliyorum.
Ben bildiğim için söylüyorum.
Şair olmalı insan. Eğilip bükülmeden, korkusuzca dizeleri gediğine oturtmalı. Şair olmalı insan. Önce insanı işlemeli. Dokumalı sevgiyi, örmeli kardeşliği, barışı. Şair olmalı insan. Yozlaşan dünyayla savaşmalı. Her türlü orospuluğun, çirkefin içinde olmamalı. Şair olmalı insan. İçindeki ateş kor oluncaya kadar sönmemeli. Şair olmalı insan. Halkını, ülkesini, vatanını, bayrağını sevmeli, korumalı. Şair olmalı insan, insan olabilmek gibi şair olmalı. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum efendim.